Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale. Evet. İlk Clash Royale videom arkadaşlar şu anda. Hesabımın adı Jimnastik. 1900'den Ankara Kulübü'ndeyiz arkadaşlar. Kulübümüze katılabilirsiniz yani. Arda var falan filan. Arda'nın kardeşi var. Arda'nın diğer hesabı var. Arda'nın üçüncü hesabı da var. Poyraz Arda'nın kardeşinin ikinci hesabı var falan filan yani. Benim kardeşim falan filan yani bayağı kişi var. Kaç kişi? Bakalım bakalım bakalım. 1, 2, 3. Ya bir direkt 12 kişiyiz. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bakın yani çünkü çok proyum yani Clash Royale'de. Kartlar tabii, kartlardan. Yani o kadar iyi oynayamıyorum bu kupalarda yani. Bakın. Cehennem Ejderhası, Oduncu, Madenci, Prenses falan filan, Kıvılcım. Mega Şövalye de var. Sonra Öfke var falan filan. Koç banıcısı falan filan falan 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 filan falan. Yani böyle arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen videomuza geçelim. Geliyoruz. Daha birinci kademedeyim ya. Aşırı uzun zamandır oynamıyorum çünkü. Şimdi kötü oynarsam bir şey demeyin yani, çok aşırı uzun zaman oldu yani. Oynamıyorum. Ne kadar yani, bir yıl olmuştur. En az, hatta en az 2 yıl olmuştur oynamayalı ya. Bir videodan önce iki maç falan attım. Bir de şimdi oynuyorum yani. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, kanalıma like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve dan dan din dan dan. Like atanı böyle alkışlayacağım. Abone olan da. Şuna şöyle, şuna da bir şöyle vuralım. Tam oradan bu da böyle. Tamamdır abicim. Şöyle bir haydut yollayalım. Şöyle de bir oduncu. Şimdi iksirimin dolmasını bekleyeceğim. Bombacıyı atamadı ya. Geç attı. Evet şimdi ya. Neyse bari salak ya. Allah dur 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 dur. Dur dur dur. Dur, ne oluyor abi? Yanlışlıkla madenci attım oraya. Allah ekber. Bizim kule gidecek. Var şuraya bir prenses falan koyayım da. Tamam ya, herhalde son kule gitti yani. Ya ama ya dev iskelet. Çok gıcık oluyorum o dev iskelete ya.
Aynaladık. Ama inşallah bombaya gelmez. Prenses gelmedi. Şöyle bir haydut atacağım. Şimdi iksirimin de olmasını bekliyorum. Ve evet tamam. Aldık kuleyi arkadaşlar. Şimdi 3 taça mı yürüsem yoksa ikinci taçı mı alsam bilmiyorum. Şu bombacıyı şunla bir alalım. 3 taça gideceğim. Ama dur dur dur. Geliyor. Şunu bir koyalım da yoksa gidecek kule. Şak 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 vurur. Ah gitti bizim kule. Aa gitmedi. Tam gitmedi oley. Oley oley oley. Win channel. Ya hayır ama bombacı attı son anda. Haydi. Hayır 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 geliyor geliyor geliyor. Hadi hadi hadi. Hadi adamlarım. O kuleyi vermeyeceğim. 52 canı kaldı bir de. Hayır vermeyeceğim. O kule sizin olamaz. O kule sizin olamaz. Hayır oldu maalesef. Maalesef kuleyi aldı ama ben şimdi adama iki taraflı saldıracağım. Adam da ne yapacağını şaşıracak. Sonra da şu an iki taraflı saldırıyordum az önce ama engelledi. Evet şimdi uzatmalara gidecek. Seni şöyle bir engelliyorum dev iskeletciğim. Engelleyemedim ama ben ya yan kuleye gideceğim ya. Ama dur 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 geliyor, fena geliyor adam. Adam çok fena geliyor şu anda. Tamam ama maç bende gibi yani. Şu anlık. Hadi madenci. Hadi canım benim. Haydi madenci ya. Abi 3 tane prenses oldu. Şu an adam ne yapacağını şaşırdı çünkü Kral Kulesi de şeyde. Bakın ya zaten. Saldı saldı. Tamam kazandık abicim. O altın sandık verdi tamam. İyi. Bir de efsanevi kral sandığı veriyor. Bir de bir taşa. <laughs> Çıldırırdım valla direkt açardım. Bir de bütün karakterler çıkıyor. Neyse iyice saçmalık ya. Evet. Şimdi gelelim gelelim gelelim. Tamam. Gel sen şöyle. Dırın dırın.
Tamam, şu anlık normal gidiyor ama Kara Prens. Sonra ben şunu şöyle bir atarım. Şunu da şöyle bir yapıştırırım. Sonra arkasından prensesi aynalasam mı diyeceğim. Evet. Evet, kesinlikle. Şöyle bir vur. Prenses hadi. Hadi. Ya yok, çok canı gitti ya. Bu kupalarda biraz adamlar iyi oluyor yani. Ya. Bir iksirim de olsun var ya hele. Şöyle kıvılcımı atarım arkasına, haydut atarım sana. Yani iskelet ordusu da gelirse ne mutlu bana. Hayır hayır hayır. Biz öyle şey yaparken kule gidecek abicim ya. Gitti mi gitmedi, tamam. Yalnız kulenin 300 canı gitti o şeyin bombasından. Dev iskelet. Ya abi. Ya gecası senin yarasalarının ben. Tövbe tövbe ya, boşver. Allah. Var ya bir 10 iksir yapamadım ya. Maçın başından beri bir 10 iksir yapamadım. Anca maçın başında bir tane 10 iksir doldu. Ya yeter ama adam iksir doldurtturmuyor ya. 10 seviye kara prens almış ya bir de. Ya abi bir 10 iksir dolmadı ya. 10 iksir bir dolsun hele. Haydut da boşuna attık. Abi çok kötü gidiyoruz şu anda. Üf. Şunu şöyle atacağım. Hadi hadi hadi, bir ihtimal. Bir ihtimal. Yok yok artık. Yok. Ya adama bu kuleyi vermemem lazım. Adam bu kuleyi aldığı an tabuttayız. Tabutçu reislerin tabutundayız yani. Yok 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 yok. Kaybettik abi. Adam iyi oynuyor yani. Ne yapalım? Yalnız ya bir 10 iksir dolduramadım ki ben ya. Yok yok. Gitti gitti gitti. Oynuyorum hala, atıyorum da gitti ya. Hadi. Yok yok yok. İmkansız. İmkansız ya. Yani zordu. Ya arkadaşlar bir tane de çekilişli mücadele oynayıp maçı bitirmek istiyorum ya ben. Anam maçı diyorum. Videoyu bitirmek istiyorum. Şu 15'te gelmesin artık ya. Videonun ortasında geliyor geliyor geliyor.
Girişli mücadele oynayıp maçı bitirmek, pardon, videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bunu seçiyorum. Balıkçı tabii ki de. Sonra ne? Tabii ki de yavru ejder. Evet. Tamam. Dondu abi, bir maç başlamadı. Hı, tamam. Ya bize buz golemi korumalar gelmiş. Onlar biraz kötü. Şöyle bir korumalar atayım. Şöyle bir iyileştirsin. Şu iyileştirici ruh. Tamam, iyileştir bakalım. This my. This my. Balıkçı gitti. Tamam. Duvar yıkıcılar vursun ikisi de. Tamam, ikisi de vurdu. Abi bir dakika, kral kulesini açtırmayı deneyeceğim. Ya yok, açamaz. Dev olsaydı belki açardı ama. Belki de kral, ama kraliyet dev olsaydı her türlü açardı kral kulesini. Allah. Tamam, o zaman şöyle bir dart goblini yapıştıralım. Şuraya da bir tane şundan. What's my? Şu anlık iyi gidiyoruz yani. Şimdi 10 iksir dolduracağım bir tane. Yok, olmadı. Hayır, yanlışlıkla korumaları attım ya. Ne alaka şimdi oraya korumalar? Yanlışlıkla attım abi ya. Neyse, boşver. Ha. Oh, ha, ha. Şöyle bir yavru. Ee, ya hayır ha. Şu duvar yıkıcıların ikisi de vursun, bana sorun yok. Aslında var yani. Şu anlık sorunum. İskelet ordusuna vur, iyileştirici ruh. Tamam. Hayır hayır. Şunlar bir şu boz golem bir halletsin iskeletleri. Tamam. Şuna şöyle bir roketi şöyle bir atıyorum. Tamam, o kule gitti. Yani gitmezse tamam. Gitmezse küfür edecektim yani. Abi ben sağdan dalıyorum.
Şöyle bir tane kazandık mı? Hayır şu anlık. Şu anda uzatmalara geldi. Evet. Hayır hayır hayır. Abi atsana Dart Goblin'i. İnternet. Hadi. Abi çok heyecanlıyım şu an. Maçı benim kazanmam lazım. Yok abi. Şu anda kim kazanacak hiçbir fikrim yok. Şuraya bir yavru ejder atacağım. Hadi ama ya abi, yıldırım neymiş bu yıldırım ya. Hayır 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 hayır. Kral kulesi gidiyor bizim. Ah tamam. Son anda. Şuraya bir tane. Şundan şöyle. Hadi. Hadi alabiliriz. Hadi. Hadi yaparsınız. Şuraya bir tane şundan. Hayır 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 hayır. Ah. Şöyle bir roket. Şöyle bir tane. Ama çok kötü kartlar gelmiş bana adama. Ya bir yavru ejder balıkçı iyi bende yani. Bir de roket falan filan. Abi hayır, internet çekmedi. İnternet hadi lütfen. Hayır. Kaybediyoruz, kaybediyoruz. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. %100 kaybettik ya. %100 kaybettik. Hayır, hayır, hayır. Hadi, hadi. Hadi. Hadi boşuna roket de attık, kaybettik. Yok abi ya. Neyse arkadaşlar, yani biz bu videomuzun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.